Merhaba dostlar, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere nasıl Instagram'da takipçi hilesi yapabiliriz? Bugün sizlere bundan bahsedeceğim. Hadi o zaman nasıl yapıldığına geçelim. Arkadaşlar gördüğünüz üzere şu an bu hesabımızı şu an 10.100 adet takipçisi var ve bunu arttıracağız. 10.300, 10.500 gibi rakamlara çıkartacağız. İlk önce açıklamadaki verdiğim linkten takipbayi.com adlı siteye giriyorsunuz. Siteye direkt hızlı üyelik kısmına gelip kullanıcı adı, e-posta ve şifre yazarak kayıt olabilirsiniz. Herhangi bir Instagram bilgilerimizi vesaire girmiyoruz. Buradan hemen ben giriş yapıyorum açtığım bilgiler ile. Ve girişimi yaptığımda gördüğünüz üzere kategori denen bir kısım var. Burada keşfet paketleri, takipçi beğeni, izlenme yorum, TikTok takipçi, YouTube abone, beğeni, izlenme her şey bulunmakta. Biz bugün Instagram'da takipçi hilesi yapacağız arkadaşlar. Gördüğünüz üzere ilk önce sağ üstteki çizgiden arkadaşlar seçiyorum ve buradan bakiye ekleme kısmına geliyorum. Ve buradan yöntem PayTR 3'te güvenilir bir şekilde ödeme yaparak istediğim kadar bakiye yükleyebilirim. Ve buradan yeni siparişe geliyorum. Buradan hemen takipçimi seçiyorum. Ve buradan arkadaşlar link yazan kısma kullanıcı adımı giriyorum. Ve miktar yazan kısma ne kadar almak istediğim. Ben 200 tane alacağım ve siparişi oluştura tıkladım ve gördüğünüz üzere siparişimiz alınmış. Bunu hemen siparişlerim kısmına takip edebiliriz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere ve şu an beklemedeymiş. Tamamlandığında hep beraber videomuza devam edelim. Ve arkadaşlar aradan birkaç saniye geçti ve şöyle sayfamı yenilediğimde takipçilerin arttığını görebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde şöyle aşağı doğru indiğimde saniyesi vesaire de yazmakta zaten ve şu an bir takipçimi kontrol ediyorum ve gördüğünüz üzere direkt anlık olarak tamamlandı takipçim ve gördüğünüz üzere 10.300 oldum. Direkt şöyle takipçileri de size göstereyim. Saniyesi vesaire de yazıyor. Yani herhangi bir montaj vesaire de yok arkadaşlar. Şöyle aşağı doğru indiğimde bu bir sürü devam etmekte. Arkadaşlar bugünkü videomuzda nasıl Instagram'da takipçi hilesi yapabiliriz bundan bahsettim.